Kahramanlık bölümü bitirdim. Yüksek lisansımı da insan kaynakları üzerine yaptım. Sonuçta YouTuber oldum. Yani. Kime niyet, kime kısmet. Ayrıca şu an büyük bir Hot Wheels koleksiyonum var.
Evet.
4,5 aylıkta minik bir çılgın şarkım var. O da ellerinizden öper.
Allah bağışlasın. Allah bağışlasın.
Koleksiyonla ilk tanışmam, Hot Wheels'ı ilk gördüğüm anı anlatmak istiyorum.
Tabii.
Çok küçüktüm. 8-9 yaşlarında minik bir çılgın şarkıydım. Dayımın lokantasından anneanneme yürüyeceğim. 300 metre uzaklık var. Baktım bakkalda dergilik var. Gazetelikleri bilirsiniz. Bir baktım Hot Wheels dergisi var. Böyle alevler parlıyor falan. Dikkatimi çekti. O zaman bilmiyorum tabii Hot Wheels'ını. Oyuncak da veriyor yanında. Dedim bunu almalıyım. Cebimde az bir şey param var. Hot Wheels dergisini ilk orada aldım. İlk tanışmam oydu benim.
Harika. Harika. Gerçekten çok güzel. Melis, seni de aslında biraz tanımak isteriz. Çünkü senin için aynı zamanda da iki erkek çocuğu annesisin. O yüzden koleksiyonculuğun ve Hot Wheels'ın bambaşka bir yeri olmalı.
Şimdi şöyle, merhabalar herkese, benim gözüküyor mu?
Evet, çalışıyor.
Ben Melis Sakar, iki erkek annesi olarak ve Türkiye'de bir kadın koleksiyoner olarak buradayım. Aslında kadınların da hoşuna gidebilecek bir platformda ismimin yer alması benim için çok büyük bir gurur. O yüzden bugün sizin yanınızda buluşmak benim için çok heyecan vericiydi. İki tane oğlum var. Benim de Hot Wheels'le tanışmam aslında Mesut kadar çok geçmişe dayalı değil. Ben Mesut'a göre çok yeniyim. 2018 yılında başladım ben. Aslında buradan yeni başlayacak olanlara da güzel bir motivasyon olsun bu. Şu anda yeni başlayanlara göre çok güzel bir koleksiyonum var. Birçoğunuz beni zaten oyuncak koleksiyonumla tanıdınız. Türkiye'de salonu iptal edip oyun odasına çeviren bir insan olarak tanıdınız. Hot Wheels benim için çok büyük bir tutku ve sizinle burada, pardon, sizinle burada bu platformda buluşmuş olmak da benim için çok heyecan verici. Şu an heyecandan ellerim titriyor.
Evet, benim de. Bu arada benim de. Peki.
Benim değil.
Zaten geçmişe gittik. Hot Wheels'e ilk tanışma maceranızı dinledik, döneminizi dinledik. İlk sahip olduğunuz Hot Wheels araç modelini hatırlıyor musunuz?
Çok can alıcı bir soru değil mi? <laughs> Sen başla çünkü seninki çok geçmişe dayalı bir şey biliyorum.
Yine 2000 yılının öncesindeyim. Küçük çocuktum. Geçmişime dönüyorum. Arka bahçede oynuyordum. Bir baktım çimenlerin arasında bir tane araba var. Büyük ihtimal bir çocuk atmış veya birisi halı silkelerken düşmüş olabilir.
Kendini almadan aslında. Sen almadın.
Evet. Bir baktım Batmobile. O an bilmiyorum tabii onun Hot Wheels olduğunu. 1995 üretimi bir Batmobile'miş. İlk Hot Wheels'le tanışmam oydu. O arabada şu an koleksiyonumun en güzel yerinde sergileniyor.
Çok güzel.
Gördüm ben o arabayı.
Çok güzel. <laughs>
Ayrıca hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık bu güneşin altında, sıcağın altında. Çok güzel bir salon. İsmi görmek çok güzel.
Atmosfer gerçekten çok güzel.
Melis, seninkini de merak ediyorum.
Şöyle.